Hepinize merhaba. Bugün GTA'nın 3. bölüm günü şu si ma la 3. bölümü çekiyorum. Bir dakika. Devam. Ben niye kaldığım yerden devam ettim? Hı? Ama en son ölmüştüm. Şaka yaptım, şaka, ölmedim. Hastaneye ben kendim geldim zaten. Bir yerde öldüm, kendim geldim sonra. Ama ben kardeşim kaldığım yerden devam etmeyeceğim. Bildiğimiz yes diyeceğim. Baştan başlıyoruz. Bakalım.
Tommy Vercetti.
Devamı seri.
I poked my head out of the gutter for one freaking second and fate shovels shit in my face.
Go get some sleep.
What are you gonna do?
I'll drop by your office tomorrow and we can start sorting this mess out.
Hadi yürü yürü. Arkadaşlar şu GTA 3. bölüm yayında shorts'um tam gitmedi. Yani şey gitmedi. Shorts'a gitmedi pardon. Zaten atamadım. Shorts'a atamadım. Heh. Ne oldu? Hayır. Bugün 3. bölümde ortalığı birbirine katacağız ulan. Ha! Uf, ucundan ölüyordum. Oh. Ona na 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 arabanın önü çıktı.
We interrupt your programming with a message from the State Department.
Kaza yapayım.
All bridges and roads in the Vice City metropolitan area have been closed because of a severe weather warning.
Kaza olmuş gibi yapayım bakalım şey gelecek mi? Şey ambulans gelecek mi?
Meteorologists are tracking Hurricane Hermione, which has devastated 5 Caribbean islands and is heading for Vice City.
Dur olmadı. Burada beni bulamazlar zaten. Şöyle birazcık gezelim. Normal bir şeymiş gibi. Şöyle.
More updates soon.
Kaza yapmış gibi yapayım. Burada ben kendim her yere böyle çarpacağım. Ve sanki kaza olmuş gibi göstereceğim. Hadi lan. O paralar gelsin. Daha şimdiden 411 liramız oldu. Bin arabaya. Hazır mıyız? Kaza yapmış gibi yapayım. Hadi hadi kaza yap. Oy. Abi kaza. Kaza. Hazır mıyız? Şimdi bir yere çarpıp patlayacağım.
Hadi. Ana ölmedim lan. Ölmek istedim. Şaka yaptım, ölmek istemedim. Oo polis, birini kovala.
Hey, watch where you're going, buddy. Who do you think you are, man?
Oğlum ya ne yapacağız? Aa, araba buraya takılmış. Çocuğuyla gidiyor.
You just come alive, baby.
Oha! Bu çocuk benle kaldı. Abart lan. Heh, kaç git. Çocuk bende gitti lan. Çocuk mu bilmiyorum. Oh my god. Oh, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Lan ne oluyor? Lan lan ne oluyor lan? Lan lan lan. Aha! Lan öldüm. Ne oldu lan orada? Arkadaşlar araba tersten öldürdük ya. Biz kendimizi öldürdük. Buna ne oluyor? Ya oğlum ne oluyor?
Hey, pretty thing, I'll show you.
Ben bir yeri çeviremiyorum. Bir dakika. Tekrardan devam ettirdim oyunu. Başlattım yani, tekrar başlattım. Bence bu sarı haliyle daha güzel. Şöyle. Şöyle. Geç. Kaldığımız yerden devam ediyoruz şimdi. Tamam, şu an döndürüyorum, güzel.
You better relax and think about it, girl.
Şimdi bu GTA değilmiş. Bu GTA Vice City'ymiş. Şaka yaptım şaka. GTA mı? GTA Vice City. GTA VC yazdığından anlamalıydım. Böylece adamı da... No, no, please, no. Oo! Hayır, hayır, please, no, lütfen, lütfen. Oh.
This could get ugly.
Sen kaçıyor musun? Erkek adam kaçmaz lan, erkek adam. Beni yakalayamazsın. Please no, lütfen, lütfen kaç. Oy, oy, oy. Araba yanıyor. 4 canım var, lütfen. Öldüm be. Please lütfen ya. Abi arabayı dibinde patlatırsan tabii ölürsün. Niye koşmadım ben? Hastanede miyim? Umarım. Evet, hastanedeyim. Beni mi döveceğim lan? Lan bu nereden geldi?
Stop!
Sen bana mı vurdun az önce? Sen bana mı vurdun yoksa başka birine mi? Ben merak ettim ya.
Really need change for a dollar.
Bak şunu 6 yıldız yapamadık ya. Ha. Hop. Hop. Ben arabaya bin... Hayır ya, hayır. Tam o silah kapmıştım ya. Neyse, eşyalar hala bende. Yes, eşyalar hala bende. Birazdan arabayla kendime polis takacağım peşime. Arabayla beraber. Lan binsene. Lan ne yapıyor?
Hey, Boy Scout, slow down.
Ya bu GTA'ya ne oluyor?
Hadi hadi araba hadi.
Come here and sit on my knee.
Ya niye oğlum? Niye araba gelmiyor?
You not seeing me there?
Ama sür sür.
Get up and work the old cow. Get up, you all. At Farewell Ranch, old people don't sit around stagnating watching game shows.
Yemin et.
It's about the good old days, sinking into the grave and ignorant man.
Oy! Polisler peşime takılmış.
At Farewell Ranch, they sweat and toil until breaking point and keep that miserable
Hadi motora, motora, geri, geri.
commemorative beans and enjoy sing-alongs at one of our nightly funerals. It's the Cowboys Code.
Hadi. Hayır, bu stet mi? Yakaladın mı? Oğlum bir yürü ya.
Tommy Vercetti is an innocent man.
Nereye gitmem gerek?
Father is a great man. He's done more for the arms trade in this state than anyone else, myself included.
Hadi. Şimdi bir sürü kişi öldüreceğim.
And you shame him with this socialist, jiggery, pokery hootenanny.
23 liram var. Hayır.
America needs hope, not songs that are supposed to send food to the poor. Songs will get you nowhere. This country needs something to aim for, like being rich and laughing at poor people, or being in government and laughing at the electorate.
Şimdi birini öldürmeye gidiyorum. Hazır mıyız? Ama insan yok ki öldüreyim.
Now, now, Mr. Shrub, let's not make this personal. I appreciate your attempt to press the point, but we are here to press the issue. Vice City is in trouble, and I think we're not really providing any serious solutions. So far, we've got secessionism rearing its ugly head for the first time in a century and a half. We've got ignore it, and we've got give everyone a flower. You're all a little unrealistic, yes?
Come on now.
Hadi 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 biri gelsin artık.
Maurice?
Not to say over-opinionated and moronic, Mr.
Oğlum motorlu var, motorlu. Vallahi motorlu var. Benim onunla işim var.
Crayshaw, how do we stop people running amok in the city with machine guns and heavy artillery?
İşin yok demeyin bana. İşim var benim onunla.
You've got to give a man a chance. Prisons are overflowing with wasted potential. Make the guilty men innocent once more.
Canım 100. Henüz hiçbir şeye rastlamadık daha.
Free them from themselves. How? How on earth do you do that?
Hadi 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 hoppala.
Well,
Oy.
you could let them off.
Marvelous. Great. That's a sensible plan.
Ha, maalesef.
Then they wouldn't be guilty anymore. We've been
Maalesef.
Yakala. No. Ya bir yürü. Ya sen bir yürü. Ya ben insan bulmakta bile zorlanıyorum. Oo. Oo ablam. Sen de kas çalışıyorsun lan. Herhalde. Bekle bekle hadi. Kötü ya. Hadi yallah. Fotoğrafçı sen de gel.
Oh yeah, my driver left me here.
Ablam sen kaç. Ne diyorsun sen? Ben herkesi öldürüyorum. Niye kimse gelmiyor?
You are hardly worth robbing.
Uy. 480. Bu zengindir lan, öldüreyim. Uy. Bu bine çıkar, ne diyorsunuz? Ne yatırıyorsun? Kalk kalk. Hop hop hop. Sen için dayak yedim bak. Kaç lira bu? Ya oğlum 900'e çıkaramadı bu. Hadi yürü.
Move on, fool! Things don't come up right.
Sen zenginsindir ya, öldüreyim ben seni. Hadi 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 yallah yürü. Yürü. Öldü. Öldü tamam. Fakir. <laughs> Ne yapıyorsun lan? Değişik. Görüşürüz.
¿Qué te pasa, pana? ¿Te gustan los viejos?
Oo 800 hala. Neden? Hı?
Hadi hadi, insan var mı ya? Hı. Burada var. Gel. Gel gel gel. Hı.
Incoming fire.
Bak bunlardan iyi para çıkar. Sen gel abim. Sen gel abim. Sen gel abim. Senden iyi para çıkar. Gel. Gel. Hı. Bugün sessizim biraz, pardon. Yani üzgünüm. Gel gel, paranı ver. Paranı versen. 903. Mükemmel, odamın ışığını açayım da. Tamam.
Get away from me.
Açtım odanın ışığını. Gel. Gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. Ha, ölmüş zaten, parası çıkmadı belli. Sen hayırdır ablam? Öyle yalandan geziyorsun. Ha, sen yalan...
I'ma yoke you up, son.
Oğlum sen hayırdır? Asıl sana sormalı, sen hayırdır? Oo, siz aile olmuşsunuz yani, grup olmuşsunuz. Ne yapıyorsunuz siz? <laughs> Ya böyle işi görüyor musun? Ha, oğlum sen gel lan. Bak bu ölmüş, bu güzel ölmüş bu. Gel. Sen hayırdır? Heh, bu da ölmüş. Al 141. Şimdi bunu 1000'e çıkaracağım. Ve eve gideceğiz. Gel gel. Bunu
Guess you'll be walking home.
<gasps> biri arabayı çalmış. Sen gel, hazır çıkmışsın arabadan, öldüreyim ben seni. Oo, sana sormalı.
Heavy on the culos, you know what I mean, man?
Aldım 156. Sen hayırdır ablam, şekilli şüküllü yürüyorsun. Bekle, öldürmeye geliyorum. Bu herhalde o şişmanın zayıf hali.
Hey, man, that's not a parking lot.
Oğlum. Hadi hadi. Of ya, 179 yine. Bine çıkaramadım. Ya hayır. Bak ben gidince gitmeye başlayacak bu. Ha yok, ışık var. Işık var. Bak sen gece gece ablam ne yapıyorsun böyle? Oha! Hayırdır?
Come here, I won't bite.
Sen bir daha bana vurursan ölürsün. Dikkat et. <laughs> Ha, ana 999'da kaldı lan.
Hurry up.
Aa, Pink Bleep.
Hadi. Hop hop. 1200. Ay 1022. 1200 ne? Oha, ben o kadar para toplayabilir miyim? Aa, paraları. Hepsini aldım. Bir tane daha var. Şurada da var.
Piss off!
Ölmüş birçok kişi. Sen hayırdır ablam? Ablam. Asıl sana sormalı. Sen ne yapıyorsun? Heh, öldün. İyi oldu. He, kaç kaç. Sen hayırdır ablam? Sen oturma. Sen öl. Oturma. Bak sana bir tekme atarım buradan. Uçan tekme yersin ha. Lan. Lan nereye çıktın? Ha, ölmüş zaten. 57 canım kalmış kötülerden. Ben de kötüyüm aslında oyunda da. Uy, bekle lan, geliyor. Az sonra.
You're ruining the ambience.
Film aslında GTA'nın 3. bölümü aslında ilk çektiğim GTA videosunda. Şaka yaptım. Tabii ki 3. bölüm bu. Hi ha hi ho. Geliyorum, bekle. Geliyorum ablam, neredesin? Neredesin? Sen de yaşa diyoruz yani. Yaşıyorsun. Hop! Uçan tekme. Aldım. 1438.
You better watch yourself.
Neyse, videonun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kısa oldu ama üzgünüm maalesef. Bugün çok formumda değilim. Neden bilmiyorum. Bugün yorgunum ben. Nedense. Neyse, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Like atın, abone olun. Hadi görüşürüz.